Kardeşlerim dizisinin yeni sezonunda Doruk trafik kazası geçirip öldü. Onur Seyit Yaran sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, "Bu hikaye bizim için buraya kadardı," dedi. Yaran'ın yeni adresi de belli oldu. Partnerinin de Nilsu Berfin Aktaş'ın olacağı konuşuluyor. Genç yıldız reyting rekoru kıran dizilere imza atan OGM Pictures'la anlaştı. Yakışıklı oyuncunun Star TV'ye dizi çeken yapım şirketinin hangi projesinde başrol oynayacağı merak konusu oldu. Bu gelişmeler yaşanırken oyuncu Nilsu Berfin Aktaş da aynı yapım şirketiyle anlaştı. Kulislerde ise Onur Seyit Yaran ve Nilsu Berfin Aktaş'ın partner olacağı konuşulmaya başlandı. Daha önce dizinin başrolünde Barış Arduç'un yer alacağı konuşulsa da, daha sonra Barış Arduç diziden ayrıldı ve senaryoda değişikliğe gidildi. Başrolünde Barış Arduç'un ayrılığının ardından Türkan Derya'nın yöneteceği, Ayberk Ertürk'ün yazdığı Saplantı dizisindeki başrol karakterleri Sabah ve Babür'ün yaşları gençleştirilmiş ve hikayede değişiklikler yapıldı. Onur Seyit Yaran ise Doruk karakteriyle izleyicilerin gönlünde taht kurmuş bir oyuncu olarak dikkat çekiyor. Başarılı performansıyla adından söz ettiren genç oyuncunun, yeni projesiyle de büyük beklentileri karşılayacağına şüphe yok. Nilsu Berfin Aktaş ile sizce yakışırlarlar mı, yorum yaparak bizimle paylaşın.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.